Merhaba değerli dostlar. Ahmet Ağaoğlu 1869'da Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde dünyaya geldi. Ağaoğlu yalnızca bir aydın değildi. Milletine yol gösteren bir öncüydü. Genç yaşta Paris'e giderek eğitimini tamamladı. Orada özgürlük, milliyet ve modernleşme fikirleriyle tanıştı. Döndüğünde Müslüman toplumların geri kalmışlığını açıkça eleştirdi. Kalemiyle toplumu uyandırmaya çalıştı. Ona göre kurtuluşun üç temel ilkesi vardı. Hürriyet, milliyet ve hars. Yani özgür bireyler, güçlü bir milli kimlik ve kültürel değerlerle yoğrulmuş bir medeniyet. Bu fikirler hem Azerbaycan'da hem de Osmanlı'da yankı buldu. 1910'larda İstanbul'a geldi. İttihat ve Terakki saflarında yer aldı. Savaş yıllarında sürgünler gördü ama yılmadı. Anadolu'ya geçerek milli mücadeleye katkıda bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili yaptı. Atatürk'ün yanında yeni Türkiye'nin inşasına katkıda bulundu. Kalemi hiç susmadı. Üç medeniyette Doğu Batı karşılaştırması yaptı. Kadın haklarını savundu. Eğitimin önemini vurguladı. Onun fikirleri yalnızca kitaplarda değil, ailesinde de hayat buldu. Kızı Süreyya Ağaoğlu, Türkiye'nin ilk avukatı oldu. Oğlu Samet Ağaoğlu siyaset sahnesinde yer aldı. Ahmet Ağaoğlu 1939'da hayata veda etti. Ardında milletini yeniden dirilişe ışık tutan bir miras bıraktı. O hem bir düşünür, hem siyasetçi, hem de Türk dünyasının uyanışını simgeleyen bir öncüydü. Bugün bize düşen onun sorusunu hatırlamaktır. Bir millet hem kendi özünü koruyup hem de çağın ruhuna nasıl ayak uydurabilir? Kalın sağlıcakla.